Dışarıdan biri kür attı bak ona. Doruk geç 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 geç. Ah be, üçüncü chat. Bunun yanında bir asas daha var. O öldü, diğerine döndüm bilerek. Asas da var burada. Oo, kalabalıklar. D B'liyim. İki kill mi be? Bizim kuryanı kesip bana döndünüz he yalan. V S V S. iki V S bir de olur hadi. Diğer asasla da alsın. Uhu. Teşekkürler.
So I am never letting go.
Well, your eyes, they look like the sun on the ocean. You look amazing to me. Sometimes it feels like I can't help but show it. I think that we're meant to be. Well, your eyes, they look like the sun on the ocean. You look amazing to me. Sometimes it feels like I can't help but show it. I think that we're meant to be.
Bir tane hel. Zehir attım. Şimdi şuna çalışıyorum. O diğeri öldü. Diğeri öldü. Gel buraya gel gel. Diğeri öldü. O da öldü. Aynı anda iki kill. Mis gibi. Para yok. Partiye mi girdiniz siz? Otur kalk yapıyorsun kanka. Vuruyorsun. Ben bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Devam et, devam et, devam et. Şimdi seni kim minörleyecek? Kankam benim. E, iki kill birden aldım ben şu an. Öldün öldün. Zehirlen, zehirlen, zehirlen. Hop. Zıban. Size bir şey anlatacağım. Oha, bu kimmiş?
Önümüzde mut mut fullledim. Tek atabilirsin.
İndir o eli, indir o eli. <laughs> İçeride V S attım adamla. <laughs> Niye doldurdunuz? Aa, Ichiro. Adam adam Ichiro. Malis yedim ya. Malisli mi V S attım? Dur, Malisli V S attım. Yararsın bu sefer ama pek yapabileceğim bir şey yok.
Kandırdım. Haydi buyurun cenaze namazına. Öldün ki. Allah'ım ya Rabbim. Ya bayılıyorum böyle priestlere ya.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek.
Yani bir partiden kaçıyordunuz.
Prensip bu.
Şimdi de
Bak fark etmedi. Kaç. Fark etmedi.
hala skill vuruyor. Pot bas pot. Geldim geldim dibindeyim. Kardeşim dibindeyim dibinde. Allah'ım. İtemim var ama oynamayı bilmiyorum. Bir sana. Mageler birbirine T P ediyordu. Taşın içinde Asas gel vur sen bana da. Aa vurdu harbiden. Kimmiş ki bu Asas? Laspanyol. Kardeşim kaşınma. Neyse. Kardeşim sen zehir küre alırken ben de sana kırmayla bir atak yapayım. İkisini de alamadı. Neyse. Nerede kaldık? Şu taşın içine birbirlerini T P edip Z skill bir sallıyorlardı var ya. İki parti mag.
She walks home with her AirPods on, with the same song stuck on repeat. Hoodie pulled up over her eyes, 'cause she's not in the mood to speak. She got them that he wants the one.
İşte acıdık. Adama şey yapmayalım dedik. Dokunmayalım adam yazıktır dedik. Farmını aslında adam ilk gördüğü yerde daldı ya lan bize. Ayıp ediyorsun kardeşim ya. Asas burada halen. Sonra gidiyorum. Ölümüne dalıyorum. Üstümüzde yer yok. Botu çıkarttım mecbur. Çünkü silah tak çıkart yapamayacağım. Bir tane mana geçirmem lazım. Bilerek altmış pix diyorum. Şimdi anlayacaksınız. Tam bu tur öldü bu adam. Şimdi atak skill'lerini tam kullanacağız. Bu şekilde mi keseceksin beni?
Kaçma kaç lan. Geldi bu sefer. Benim sadece dostum benim sadece atak skill'lerim mi var sanıyorsun?